Ya.
Evet. Çükündür kazanlarımız kaynıyor.
Sen benim adamım nasıl bir sakallı işe yarayacaksın ya?
Pekmez hazır. Tence kazanan birisine.
Ya
Lan bizi de reklam yaptın Adem.
Evet. Dursun Çolak'ın yaylasındayız.
Ha.
Recep Emicem çükündür soyuyor. Elinden de geliyor maşallah mübarek. Bak Emicem şöyle yüzümüze bak ya.
Emmi.
He.
Şimdi çükündür soyma işi başka bir iş. Sen emmime bak emmime.
Amcam oturdu. Ah.
Ben çay içiyorum gel.
Doğal organik yoğurt, peynir, çay.
Hı.
Hepsi var. Mevcut maşallah.
Bırak Recep. Hamit çaylarını Çay hazır.
Amca.
Bu hayvanları işte dışarı satmıyor mu ya?
Nasıl güzel mi?
İnekleri içeride, hayvanları içeride dışarı satmıyor mu?
Semaver de kaynıyor mübarek. Bak, bak, bak. Amca sen yukarı kayıyorsun bak.
Ha.
Tamam bir hafta daha vermem bu kadar şeylerde.
Dursun.
Efendim de.
Bir yani bir mal koyacak. Lan ne kadar mal var ya o şey. Kayabaşı yarısı mıydı? Neresi?
Bence onunla kötü hemen ya.
Kim acaba bu mal var?
Ne burada en az hayvan olan elli tane hayvan oldu kaya başında. En, en az olanı.
Allah Allah. Vadu.
Yani orası çok kalabalık büyük baş yapıyor. Bak Recep.
Yeğen senin isim neydi ya?
Abdülhamit.
Abdülhamit. Abdülhamit bizim de yeğen de var.
Ya Adem.
Dursun gel beraber yiyeyim gel.
Adem çay koyuvereceğim sana. Hadi işte soğumadan gel.
Yok ben gel beraber yiyeyim gel otur sen arkadaş Allah Allah.
Geldim bırak. Allah Allah. Yaşlandık Adem be.
Kocadık da ya.
Recep hadi be. Gel çayın soğudu lan.
Gel yemeği ondan sonra iyi çalışırsın, sağlam çalışırsın.
Daha iş var iş var iş bitmez bu.
Bu peynir. Kızartma peyniri ha, koyun peyniri.
Akşama kadar kazan çükündür soyarım.
Recep sen buraya çükündür soy. Bir şeyle onu ver.
Ya yok. Bizi galyana getiriyor ya.
Hadi.
Gazla çalışmıyorum de Recep.
Çayını yarın benim aldı.
Bir ev aldırana kadar buna arkadaş. Çoğulu da onu beğenmez, ona gider, onu beğenmez.
Yarın ya çok çile çektik bu sefer be.
Akşamdan alacağım diye gider, dabayla caymış geri geliyor.
Akşam siz caydırdınız hem aldırıyorsunuz hem caydırıyorsunuz arkadaş.
Yahu sen kime sen kime çektin bilmiyorum ki.
Akşamdan al diyorsunuz, iyi bura diyorsunuz.
Daha geliyor Sebat.
Sabahına işte vay
He?
Ya yavaş gelin Sebat çukuru bize bize var lan.
çatıydı. Vay buydu.
Yavaş gelin. Bak hırsızlar var.
Ey maşallah. Geliyor mu?
Geliyor.
Ay maşallah. Tozu tarak geliyor ha.
Çıktı mı?
Geliyor geliyor.
Ha geliyor.
Biliyor musun burada olduğunu?
Evet.
Geliyor.
Bardak getir lan. Ha şimdi biraz da sarf edersin.
Aa Sebat ha. Geldiğine pişman oldum.
Kaynanası seviyormuş pe, pe, şey, Sefad'ın.
Soğudu şimdi dek Geldi bırak sen.
Ne oldu?
Eleman çok. Evet burada halisemiz var kovada.
Karacan'ın kalesi eniştem vardı biliyor musun?
Efendim?
Karacan'ın kalesi eniştem vardı. Tanırsın sen Karacan'ın kalesini. Ali sen babasını.
Burucuyu desene.
Ee.
He Kurucu ya ya.
Karacan'ın karacı, burucu diyecek mi?
Patates gelmiş yığın şey sürmeye. O
Dayım oğlu geliyor, küreği açtı. Ay maşallah.
Ali demiş, bizim işimiz günümüze geldi. Ne kadar iyi oldu bak demiş. Hadi köpek hadi demiş. Karaca da, Karaca da izliyormuş onu.
Amca cümle alem seni izliyor, dinleyecek bak.
Karaca da şeydi ya.
Burucu çok severdi ya.
Cevat geliyor Cevat.
Ya çok severdi.
Kulübe de çalmış. <laughs> Camiyi yaktı diye.
Sen söyleme lan bakalım demiş güdükte.
Recep bak. Bakarsın adam kaza diyor.
Peki demiş.
Dinlemiyor.
Ya.
Eski, eski adamların yerini kimse dolduramıyor ben. Bak şimdi.
Yok yok.
Bu İsmet dayının yerini dolduramaz. Bu çocuk da bunun yerini dolduramaz. Böyle geri geri gidiyor.
Herkesin ayrı bir özelliği var ya. Tamam.
Vallahi dolduramaz. Eski adamların bir şeyi vardı.
Şimdi şey, e, babadan ne görürse evlat da bazılarına çeker bak bazıları.
Bak vallahi çekse de senin yerine çocuklarını dolduracak çocuğun var mı?
Vallahi çeker. Ben de yok. Vallahi yok.
E, kimse de yok işte. Hep geri gidiyor.
Abi nesil de değişiyor.
Bizim akrabanın şeyin ne olduğunu bilmiyor herkes.
Değişiyor işte, değişiyor ya. Sana göre değil herkese.
Amca gıdıdın şey maşallah afiyet olsun.
Ne yaparım yerim ben işte.
Hı. Şapkaya çık kafan havası ya.
Yok.
He?
Motor da almışsın lan dostum sen.
He?
Motor da almışsın.
Motor var değil mi?
Ha.
Ha, motosiklet.
Ne zaman aldın?
Oradan gelin mi?
Maşallah alıyorsun be.
Ya buraya aşağı Recep. Nerede? Filmlere konu olun. Ana diyorsun sağ çektiğim. Bacaklarım dönüyor.
Enişte!
Cevat!
Sen adam bilmiyor musun burada olduğunu?
Dedik ya.
Oo!
Arabayı görünce anar be.
Oy! Ho ho!
Ha onlar veriyor bize.
Sefat!
Arabayı yanına mı çekiyorsun?
Bir de sana veriyorum abi.
Hikaye bu, bu çayların hangisi benim hediye?
Daha işi bir işim yok ki ya.
Dedim geri ne bileyim ben. Hangi sıcak mı?
Seç beğeni al.
Bak sıcak durma. Ya sürülmedi hangisini alırsan al. Soğuk mu?
Güzel oldu.
Ve
Kaya kusura bakmayın değil mi?
zararımızı da bulamıyorum zaten. Nasıl kötü
Öyle. Hadi.
Ben emmi.
Öyle öyle öldük ya.
Lan seni götüreceğim bu. Sen, sen sıkma. Öte bilmeyen bir şey demez.
Benim şansım var bak.
Dönün.
Kim derdi buraya mı yatsam çükürü başına.
Tamam Sefat arabayı öte mi çekti ya?
Bizim arabanın arkasına aldı gitti bu.
Arabası.
Allah Allah çekse diye böyle dursa diye.
Ya peyniri soğuttunuz Adem'le. Bırak bir tane elime.
Yiyeceğim yiyeceğim dur. Evet yayınımız sona eriyor arkadaşlar.
Adem sen de yiyeceğim yiyeceğim hala yiyeceğim diyor. Yiyor.
Bu da bayramda yine.